İslamiyet ilme, ehli ilme, yani ilim yolunda bulunanlara ve tahsile çok ehemmiyet vermiştir. Yani İslamiyet okumayı şart koşar gibidir yani tavsiyedir ama yani illa okunacaktır der. İkra da zaten emirdir. Oku. Ya ya. Yani İslamiyet'i böyle okumaya karşı gibi görmek, göstermek e, insafsızlık olur. Bilgisizlik olur, cehalet olur. Ama zamanımızın okumasına da İslamiyet hayır diyor, evet demiyor. Şirk yolunu açamazsınız diyor. Bakalım ne diyecek burada. Evet, Kur'an efela yaqilun, efela yetefekkerun, efela yetedebberun gibi kelimatıyla, bu gibi kelimeleriyle Kur'an, aklı ve ilmi istişhad ve ikaz ettiği, yani hakikatlara şahit tuttuğu ve ehli ilmi himaye ettiği Kur'an, alimleri koruduğu cihetle daima İslamiyet fukaraların ve ehli ilmin kalası ve melceği olmuştur. Yani dinimiz fevkalade mükemmelliğinin yanı başında bu mükemmelliği de getirdi. İlk gelen ayet İkra. Oku manasında olan İkra. Oku ama neyi oku? Oku ama besmele ile oku. Manayı harfiyle oku. Kainat kitabını yazan Allah'ın adına onu tanıtma makamında oku gibi. O da bir tane de ayette geçen halak kelimesi var. Bir müfessir diyor ki bu kelimeye, bu diyor mastar şeklinde geldiği için kainat demektir diyor. Oku, kainat kitabını oku oluyor o zaman. Fakat bu ayet çok dikkat çekici. Yani bütün kainatı manayı harfiyle oku, Allah'ın tanıtan bu kainat kitabı Kur'an'ın emri ve tavsiyesidir. Bu manada okunması. O zaman zamanımızın tahsil hayatıyla Kur'an'da anlatılan ilim ve tahsil hayatı arasında zıt manada fark var. Şimdiki tahsil hayatı manayı ismiyle tabir ediliyor Risale'de. Dersleri okur ve okutur. Bu da esbab şirkine gider. Tabiat şirkine yol açar. Asrımızın tahsil hayatı bu. Hem de kasıtlı bir şekilde oluyor. Şer cereyanı bu meseleyi böylece maksadına alet ediyor ve de tamim ediyor. Beşinci Şua'da Üstad Hazretleri şu ifadeyi kullanıyor. Yani ahir zamanda gelen Deccal, İslam dünyasında Deccal ne yapacakmış? Beşinci Şua'da anlatıyor. Dinden uzak tutulan, dinden koparılan e, tahsil hayatı, mektepçilik, mektepçiliği Sufyan cereyanı şiddetle tamim edip, kelimeyi aynen ezberimden söylüyorum. Şiddetle, otorite kanuni mecburiyetler getirerek tamim eder. Yani herkesin okumasını mecburi kılar. Kur'an-ı Kerim Allah biliyor, sonsuz ilmi vardır. Onun için olacağı, yani olacak hadiseleri bize haber veriyor. Kur'an haber veriyor. Ya kişi okur ve okumaz. Yani sen o kadar tasallut, musallat olamazsın ki kişinin okumasına, okumamasına. Bu bir tercih meselesidir. Resmiyetten sivil sahaya bakar. Bu ayetin burada tafsilatını verdik ama burada şimdi ezberimden söyleyemeyeceğim. Esas almamız lazım bu haberi, bu Kur'an'ın ve dediğini. Açıkça söylüyor. Allah'ın namına oku, ismiyle oku. Ayet açıktır. İkra oku, bi ismi rabbikellezi ilahi gidiyor ayet.